Mutlu olmak sahiden o kadar gerekli mi yoksa yapmamız gereken daha önemli şeyler mi var? Örneğin para kazanmak gibi. Hepimiz güzel sanatlar bilmem ne okuduk. Kafamızda bir estetik vardı. İşte büyük yapımlar yapacaktık, bir şeylere imza atacaktık. Dev filmler, prodüksiyonlar bilmem neler. Yalan oldu. Ve bu noktada şunu anladık. Öyle bazılarının diline pelesenk ettiği, çok çalışan başarılı olur koca bir yalan. Belki burada başarı işini daha iyi yapmaksa evet, bunda tartışılacak bir şey yok, bu doğru. Fakat başarı eğer işinden elde ettiğin herhangi bir türden gelirse ki bu para olabilir ya da ün, başka bir şey olabilir, işte o konuda yanılmışız. Mutlu olmanın gerekliliğini sorguluyorum bu yüzden. O onca senedir geliştirdiğim, hayalini kurduğum ideallerin peşinden hala gitmeye değer mi? Yoksa mutlu olmak o kadar önemli değil. Basit bir devlet dairesinde kağıt kürek imzalayarak, hafta sonları enişte gömleğiyle mangala çıkarak yaşamak belki de beni daha mutlu edecektir ve asıl olması gereken odur. Artık yaratıcı olmaktansa sevmediği bir işi yapan ama düzenli geliri olan, kafası rahat, basit bir herif olmak istiyorum. Nereye kadar koşmalı hayallerimizin peşinden? Bir şeyleri kabullenip devam etmek bir erdem değil midir? Belki de bunca yıl yanlış yolda yürüdük. Bize vaat edilen bir masala inandık. Dedik ki çok çalışacağız, başarılı olacağız, iyi filmler yapacağız, o bu. Hiçbiri gerçekleşmediğine göre bu yaşımızda kendi gelirimizle bağımsız yaşantımızı kuramadığımıza göre burada yanlış bir şeyler var.
Benden bu kadar.
Yanlış anlama.
Bakile'nin gözlerinden öperim.
Seni umutsuz olmaya çağırmıyorum. Seni bana umut vermeye çağırıyorum.
Hadi eyvallah.
Belki yorumlarda bana bambaşka bir şey söylersin ve aklıma yatar. Ve dünya yeniden güzel bir yer olur. Fena mı? Ama ne yazık ki böyle olabileceğini pek sanmıyorum. Bunu bir pes olarak da değerlendirmiyorum bu arada. Hayatın bin bir türlü hali var dedim ya. Asıl olan eğer Türkiye'de yaşıyorsanız geçinmek, geçinmek, geçinmek. İşte sana son bir soru izleyici. Hangi çabamızın boşa çıkıp çıkmayacağını nereden bilip neye göre hareket edeceğiz?
Benden bu kadar.
Ve o kazdığımız tünel bitmeden dönmemeli mi yoksa artık dışarı çıkıp nefes almalı mı?
Bakile'nin gözlerinden öperim. Hadi eyvallah.
Tünelin ucundaki şey gerçekten değiyor mu?